İslam'ın hakim olması için hangi cemaatle çalışacağım konusunda kafam karışık. Bu konuda hangi hususları dikkate almalıyım? Metoda bakacaksınız. Cemaatlerin namazı, orucu aynı. Fark metoddadır. İslam'ın kendine göre bir hareket metodu var. Peygamberi bir hareket metodu ve bu zamana göre, şartlara göre değişmez. Nuh Aleyhisselam da aynı metodu izledi, Peygamberimiz de, aradaki tüm peygamberler de. Kur'an'a bakın göreceksin. Araf suresini açın bakın. Kur'an-ı Kerim Nuh Aleyhisselam'dan başlar. Ee, Hud, Salih, Şuayb e, hepsini anlatır. Hepsi de aynı metodu izlemişlerdir. Aralarında binlerce yıl var. Bakacağınız husus bu. Cemaat tercihinde bakılacak olan husus hangi cemaat peygamberi hareket metodunu takip ediyor? Cahiller şeye bakarlar. Sayıya, binaya, yurtların sayısına. Bu cahillerin işidir. Kemiyete bakarlar. Meseleyi bilenler keyfiyete bakarlar. Kaliteye bakarlar. Hareket metoduna bakarlar. Güce bakmazlar. Peygamber de güçsüzdü. Yanlış yolda mıydı? Amerika güçlü, doğru yolda mı? Cahiller buna bakar. Bakılacak olan husus hareket metodu. Bir. İkincisi eğitim metodu. Peygamberi bir eğitim metodu var mı? Üçüncüsü kardeşlik var mı aralarında? Dördüncüsü fedakarlık var mı? Beşincisi projeler var mı? Bunlara bakılmalı. Sadece hareket metodu da yetmez. Metot diyelim ki doğru. Zihniyet olarak doğru. Ama bir şey yok ortada. Mesela kardeşlik yok. Mesela kadro yok. Mesela proje yok. E ne işe yarar?